Kıyısında volta attığım martılar eşliğinde kelebekler gibi zamanı yarıyordu dalgalar. Bu şehir amansız, bu şiir çekici bir kadın. Deniz, martı, şarabım, voltalar. Bu şehirde her gece martılar ve ben. Dervişin şişesine kondum yakomos sararken. İsimsiz bir şiiri okurken sevgilim oluyordu bu şehir. Senden öğrendim aşkın sabır olduğunu. Gökyüzü sen ve kopan her şey arsız bir rüzgar gibi içimde dolaşan. Denizi olmayan ülkeden bakıyorum şu an. Volta attığım her yer dört duvar. Ne martılar var ne de deniz. Şarabım. Biz erkek gibi duruyor bu şehrin duvarları.